Merhaba arkadaşlar, bugün size burada kendi haritamızı nasıl yapacağını öğrendim artık. Onu göstereceğim. Benim arkadaşım var, onu da öğreteceğim. O da benim videolarımı izliyordu hep. Şu anda kim varsa ilk önce bakın. Buradaki oyuna gittik ya, bakın bu tamir şeyini görüyor musunuz? Ay. Bakın oraya açıyor. O mavi bir şeye basıyorum oraya. Mesela bu var ya. Bunu bir basıyorsunuz. Bastıktan sonra bu geliyor. Yine bakın. Yine buna basıyoruz. Yine buna basıyoruz. Her kendi haritamızı yapabiliyoruz ama çok bazı parça var mesela. Ben ne yapsam biliyorum. Ama çok az parça var mesela. Ben bunların hiçbir şey yapamam. Ama yine de yapıyorum. Dua diyorum, yapıyorum güzel şey var. Bugün öğrendim hem de. İftikar yaptım. Ve deniz yapıyoruz. Deniz yaptıktan sonra suyu kum yapacağım. Bir dakika. Yaptık ya. Yaptığımıza göre şimdi burayı rengini de değiştiriyoruz. Mesela bu kum rengi. Bu. Bu kum rengi, evet. Kum rengini yaptıktan sonra ay nereden çıktı? Ha, buradan. Su duvarların rengini de değiştiriyoruz. Mesela orman mavi nerede? Burada. Orman mavi. Su duvarların rengini de değiştiriyoruz. Ben değiştirdim. Arkadaşlar. Değiştirdiğimize göre. Arkadaşlar. Hmm. Ne yapacağız şimdi? Su bir dakika. Su yapacaktık. Heh. Ay.
Bir dakika. Ya bu niye olmuyor ya? Şey. Neyse böyle kalsın. Hani yaptığımıza göre bitti. Burada zehirli su. Yeşil olan. Video, şimdi bu kadardı videomuz. Şimdi izleyin yaptık ya. Ama bir tane daha yapmıştım. Çıkalım. Haritamız olmamış da ben bu haritayı yapmıştım. Siz de benim girdiğim yere girin. İşte haritayı yapın. Ama öbürsünü yapamadım da yani. Olmadı, bir şey bakacaktım, onu unuttum arkadaşlar. Ha, bir tane haritamı böyle yapmıştım. Burası zehir, burası zehir. <gasps> Ben zehir su yapacağım, yeşil bu. Bana bu yapacağım. Ben zehir su yap. İnşallah. İyi öldü. Bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Bir tek size ben burada e, öğrettim. Can öğrettim işte. Ne, <laughs> ne diyecektim ya. Öğrettim harita yapmayı arkadaşlar. Şimdi like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.